Sa'id el-Hudri radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. Hazreti Ebu Sa'id el-Hudri'den rivayet olan hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Meselul mu'minu ve meselul iman kemeselil ferasi fi ahiyetihi. Mümin ne diyor? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem imanın hali. Müminle imanın hali at ile bağlandığı kazığın haline benzer diyor. Yani bir at var, atımız var, o atı ne yapmışık? Buraya bir kazık çakmışık veya bir ağaç var burada, ona bağlamışık. At dolanıyor, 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 bir yere gidemiyor. Çünkü bağlı bir yere. İşte diyor mümin ne diyor? İmanın durumu, imanın hali bu atla bu şeye kazığa benzer diyor. Yeculu thumme yerci'u ila ahiyetihi ve innel mu'mine yeshu thumme yerci'u fe at'imu ta'amakum el atqiya ve evlu ma'rufakum el mu'minin. At diyor yayılır diyor, dolaşıp tekrar tekrar diyor kazığa yaklaşır diyor. Yayılır yayılır tekrar geri kazığın yanına gelir. Kazığın etrafından bir yere gidemez. İşte diyor mümin de bunun gibi. Mümin de gafletle bazı hatalar işler ama sonra da tövbe ve istiğfar ederek manen bağlandığı imana geri döner diyor. Allahu Teala inşallah imandan bizleri imanda sebat kılsın arkadaşlar. Sonra diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yemeğinizi takva sahiplerine yedirin, iyilik ve yardımlarınızı müminlere yapın diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem.